Ev sahibi kendim oturacağım diyerek kiracıyı evden çıkarabilir mi? Türk Borçlar Kanunu'na göre kiraya veren kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu veya kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu diğer kişiler için gereksinim nedeniyle tahliye davası açabilir. Yargıtay tarafından kira sözleşmesinin tarafı olmayan malik ya da intifa hakkı sahibinin de ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açabileceği kabul edilmiştir. Yani kiraya veren, intifa hakkı sahibi yahut ev sahibi kendisi veya belirli akrabaları için konut gereksinimi olduğunu kanıtlarsa kiracıyı çıkarmak için tahliye davası açabilir. Bu davalarda ihtiyacın gerçek, sürekli ve samimi olması aranır. Tahliye davası taşınmazın bulunduğu sulh hukuk mahkemelerinde açılır.